Çekiyor mu?
Abi şöyle bizi de çek de gel yakışıklı.
Gel yakışıklı. Gel yakışıklı şöyle. Ha.
Çıkıyoruz mu?
Yakışıklı çıkmaz, siz bu tarafa geçin.
Video. Video video.
Ha?
Video.
Ha babam bakayım be. Ha? Anız çayını dünya gündemine, Türkiye gündemine taşıyacağız Allah izin verirse.
Tamam abi.
Bilmeyenler gelecek her zaman bize anız çayı içir diye yalvaracak.
Hacı abim sağ olsun.
Ha babalarım bakayım be. Bunun tescilini alacağız Allah izin verirse. Patentini alacağız. Elin adamı fabrika yapar. Biz de tarlada anız çayı içerik. Allah Allah. El aya gider, biz gideriz yaya.
En iyisi.
En iyisi, vallahi en iyisi. Bunun gece olması, anız çayı olmasının hasebi bu arkadaşlar. İçine giden is, küf, kül hiçbir şey görükmez. Hepsi çayı tatlandırır. Çayın en iyi özelliği budur. Kül karışır, toprak karışır, çekirge karışır, karınca karışır, hepsi tat verir çaya. Geceleyin hiçbirini görmeden yer içer yutarsın. Ne güzelmiş değil, bu çayın tadını hiç unutamazsın.
Her sene yaparsın diyor.
Allah yüreğine sağlık ya.
Ha, babalarım bakayım, Türkiye'nin gündemine oturtacağız bunu Allah izin verirse.